Beyler, iktidarı ve dindarları bu ülkede kafesleyip başına balyoz gibi inecek psikolojik, stratejik eylem planlarımız ve derin yapılanmamız deşifre oldu. Daha önce uyguladığımız planların sağ sol, Sünni Alevi, Türk Kürt, laik anti laik çatışmasının arkasında olduğumuz azınlıklara ve onların mabetlerine planladığımız ve yaptığımız provokasyonlarımız ortaya çıktı. Emeklilerden ve kurumlardan gelen açıklamalarla daha da üzerimize gelecekler.
Efendim, bizler kurumların itibarını da arkamıza alarak kurumlarla beraber olduğumuz görüntüsü vermeye çalıştık. Ama içlerinden birbiri ardına yapılan açıklamalar ve deşifre edilen belgelerle azınlık olduğumuz ve en kötüsü de geçmişteki junta yapılarıyla örtüştüğümüz herkes tarafından ifade edilmeye başlandı. Korkarım ki geminin içeriden su alması bizi de boğacak.
Efendim, onlarca eylem planı, andıçlar ve darbe planlarının deşifre edilmesinden anlamalıydık. Bizler azınlıkta kalırken kurumlarda demokrasi ve hukukun üstünlüğü havası hakim olmaya başladı. Bu ülkede konuşulmayanların konuşulması, yazılmayanların yazılması, dokunulmaz olanlara dokunulması, girilemez dediğimiz odalara girilmesi, bunlar bizlere bir şeyler anlattı ama biz geçmişten gelen gücümüz ve gururumuzla görmezden geldik.
Tamam, junta demeleri, açığa çıkmamız, Erkenkondu davasının devam etmesi, kafesleneceklerin kafasına balyoz indirme planlarımız halk tarafından bilinen gerçeklerdir. Ama asırlardır bu ülkede iktidarları biz belirlemedik mi? Başa geçenler bizlere danışmadan karar alabildiler mi? Sermayeyi şekillendirmedik mi? Zor günler geçiriyoruz. Şunu bilin ki bu halk geçmişte kendisine yapılanları unuttuğu gibi bu olayları da belgeleri de unutur. Biz seçimlere, yani 2011'e odaklanalım.
Efendim, tamam, danışma kurallarımıza danıştılar. Yönetimler şekillendi. Ama o danışılan danışma kurulu da deşifre edildi. Adamlar değil bir araya gelmek, sokağa çıkamaz oldular. Korkarım ki karar aldığımız bu karar kurulu da, kararlarımız da yakında deşifre olacak. O zaman bizi kim kurtaracak?
Bu son belgeler bizim başımıza balyoz gibi iniyor. Oysa ki ülkeyi etnik ve mezhep olarak bölüp bu ülkede yeni bir inanç anlayışı getirip dindarları temizleyecektik. Bir ömür bunların planını yaparak gizlenerek bir yerlere gelmeye çalıştım. Yıllarca kırmızı kitapları yasaklayarak kendi rengimizi ve desenimizi gizleyerek yapılandık. Hele bana yatırım yapanların hayallerini bitirmiş olmam.
Beni daha da çok kahrediyor.
Beyler, bundan sonraki çalışmalarımızda 2011 yılında yapılacak seçimlere göre eylem planları hazırlayacağız. Hem siyasi alanı organize ederek hem de yaza kadar terörü tekrar azdırarak açılımın durmasını ve iktidarın yıpratılmasını sağlamaya devam edeceğiz. Ülkenin dört bir yanında sendikalar dahil, esnaf, memur her yerde ülkede erken seçim yapılmalı havasının oluşması için konuşmalar yapacak, medyadaki dostlarımız manşet ve haberleriyle, yazarlarımız köşe yazılarıyla, ülke kaosa gidiyor, çare erken seçim yazılarıyla destek verecekler.
Efendim, ülkede kaos var. Çare erken seçim havasına eş zamanlı olarak partinin kapatılma çalışmaları da süratle devam edecek. Yargıdaki reformların yapılmasının da önü mutlaka alınmalı. Yoksa bizler biteriz.
Efendim, ülkedeki terör havasının oluşmasında etkili olan şehir yapılanmamızın beli kırıldı. Dağdakiler bizden ümidi kesti. Şehir yapılanmamızla ses getirecek eylemler, suikastler ve bombalı saldırılar hepsi elimizde patladı. Bizim adamların morali bozuk. Bu yüzden arkadaşlarımız hazır olsun. Bir iki yerde kendi adamlarımızı kullanarak örgütü motive etmeliyiz.
Efendim, yanı sıra iktidarın oy aldığı şehirlerde söylemlerimiz üzerine çalışmalar yaptık. Ayrıca işçi, memur sözümüzü dinleyecek sendika yöneticileriyle bazı holding sahipleriyle bir araya gelerek ülkenin 80 öncesi yıllarına benzeyecek stratejilerde ve prensiplerde anlaştık. Bundan sonra bürokrasi bize çalışarak devletin yavaş çalışması sağlanacak. Tabii sokaklarda hareketlenecek.
Olay çıkaramadığımız yerlerde bizim adamlar devreye girerek sokak olayları çıkmalı. Gösterilerde kalabalığı toplayamadığımızda şehirler arası transferler yaparak her yerde olaylı mitingler yapılmalı. Ülkede karamsarlık havası oluşmalı. Terör devam etmeli. Ülke erken seçime kilitlenmeli. Sivil vesayet, baskı var ama demokrasi yok. Halk ve işveren kendini güvende hissetmiyor denecek. Ve yargı baskı altında denilerek bizim adamların önü açılacak.